Sonraki paylaşımımız Ahmet Hakan'ın sözü var, sorusu var daha doğrusu. Adayımız Kılıçdaroğlu çıkışının asıl maksadı ne olabilir? Ciddi ciddi Kemal Kılıçdaroğlu'yla kazanabileceklerine inanıyor olabilirler ki en kötü ihtimal bu diye Ahmet Hakan'ın bu Kılıçdaroğlu'na karşı bir bilmiyorum problemi var gibi, ben bazı köşe yazılarını okuyorum. Her zaman Kılıçdaroğlu'na bir eleştirel bir yaklaşımı söz konusu.
Şimdi bir aday kim olacak sorusu. Yani şimdi siyasette şöyle bir şey oluyor. Diyor ki mesela çıkıyorlar, konuşuyorlar. Diyorlar ki işte bizim zamanımızda diyor biz iktidara gelirsek dostlarımızla, Kılıçdaroğlu dostlarımızla ifadesini kullanıyor.
Hı hı.
Biz diyor atıyorum farz-ı muhal Kanal İstanbul'u yaptırmayacağız.
Hı hı.
Ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yerinde olsam siz kimsiniz derim.
Evet.
Kimsiniz yani? Kimdir adayınız? Bunu yaptırmayacak olan kimdir? Yani bir defa sizin adayınız belli değil.
Hı hı.
İki, aday diyelim ki belli oldu. Aday belli olduysa, aday şu an Kılıçdaroğlu bir şey söylüyor değil mi? Meral Akşener bir şey söylüyor.
Evet.
Aday isterse Mustafa Karakaş olsun. İradesiz bir adaydır. Neden? Çünkü Meral Akşener'in Kılıçdaroğlu'nun çizdiği projeye hizmet edecek. Yani bu başkan kendi iradesiyle tavır alabilecek bir insan olmayacak.
Olmayacak.
Yani bir nevi kukla aday olacak.
Evet.
Çünkü önceden ne diyor Kılıçdaroğlu? Diyor ki adayımız şunu yapmayacak. Yani biz şuna engel olacağız. Beni aday seçtiler. Ama ben bu konuda bir görüşüm yok. Değil mi? Şu an net değil diyelim ki.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama yani şu ana kadar muhalefetin şu projeyi yaptırmayacağız, bu projeyi yaptırmayacağız ifadeleri geçer akçe sayılmaz.
Evet, evet.
Değersiz şeylerdir. 5 kuruş değeri olmayan cümlelerdir. Neden? Çünkü adayınız bunu söylemedi.
Evet.
Yani adayınız diyelim ki sizsiniz. Siz dersiniz ki ben Kanal İstanbul'u ben doğru buluyorum ama şu projeyi eleştiriyorum diyebilirsiniz.
Evet.
Şu an aday olmadığı halde kendisi aday değil.
Hı hı.
Kendisi aday olmadan ileride aday olabilecek bir kişinin adına konuşuyor. Bilmiyorum felsefeyi anlatabiliyor muyum?
Evet, evet.
Burada bir problem var.
Anlaşıldı.
Bir zihinsel problem var. Birincisi bu. İkincisi aday Kılıçdaroğlu. Bence olabilir.
Biz.
Niye olmasın? Yani hatta olmaması büyük bir saygısızlık. Neden? Çünkü CHP'de şu an neye göre seçilecek adaylar? Oy çokluğuna göre değil mi?
Hı hı.
Şu an Kılıçdaroğlu'nun CHP'nin lideri olduğunu bütün Türkiye kabul ediyor mu?
Evet.
Şimdi CHP Türkiye'nin ana muhalefet partisi mi? Evet.
Evet.
Şimdi Kılıçdaroğlu olmayacak da niye başkası olsun? Niye? Ben Kılıçdaroğlu'yu küçümseyen tavrı da doğru bulmuyorum. Onu da ifade edeyim. Evet.
Hı hı.
Siyasette gaflar falan filan yapmıştır. Karizma eksikliği problemi var. Ama yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir İmamoğlu'ndan çok mu eksiği var?
Yani bir kötü bir şey var hocam, izlenim var. Yani halkı peşinden sürükleyebilecek bir liderlik vasfı yok gibi görüyorum ve CHP'liler de çok eleştiriyor.
Yok, yok, yok. Evet.
Yani bilmiyorum, CHP'liler hani sırf CHP parti var diye, yok CHP diye veriyorlar.
Onlar hep gaflardan. Hı hı.
Yoksa Kemal Kılıçdaroğlu var diye <laughs> Kemal Kılıçdaroğlu'na vermiyorlar.
Ama bu bir algıdır.
Yani algı mı bilmiyorum.
Bakın bu algı oluşturuldu.
Hayır, ben çevrem olarak
Bakın ben Kemal Kılıçdaroğlu karşıtı bir insan değilim.
ya, eyvallah.
Şunu söyleyeyim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun başarılı bir siyasetçi <laughs> olduğunu düşünüyorum. <laughs> Bir ifade edeyim.
Özür dilerim. Şey olarak, hayır şu manada.
Şunu bir ifade edeyim. Evet.
Erdoğan'ın da, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da şey hani en <laughs> eyvallah, tamam.
Hayır, hayır, aynı tam değil. Ben farklı düşünüyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle bakıyor. Diyor ki bana dişime göre rakip, onun için öyle düşünüyor. Ben öyle düşünmüyorum. Ben şu şekilde düşünüyorum. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu bu ülkede özellikle CHP'nin o genetik, her şeye karşı çıkan aşırı laikçi tavrını değiştirmiştir.
Evet.
Bakın o tavrın değişmesi çok büyük bir kazanımdır Türkiye için.
Hı hı.
İnşallah kalıcıdır. Benim tek korkum bunun taktik stratejik bir tavır olmasıdır.
Ama kalıcı olmadığını biz geçen haftalarda da yapılan eylemlerde, şeylerde de gördük.
Yani inşallah kalıcı olur. Bundan dolayı ben Kemal Bey'in mesela şeyini beğeniyorum. Açıkçası o politik tavrını. Mesela eskiden CHP neydi? Her konuda mesela Kanal İstanbul'a karşı olsalardı ne derlerdi biliyor musunuz? Laikliğe aykırıdır. Ya eskiden sadece böyle diyorlardı. Şu an en azından diyor ki bir kriz var mesela.
Hı hı.
Eleştiriyor. Diyor ki kriz var diyor, Kanal İstanbul olmamalı. Bence yani bu eleştiri en azından bir şeye dayanıyor. Bir temeli var.
Evet.
Geçmiş yıllardaki CHP'nin bütün şeyi, bütün eleştirileri laiklikti.
Laikliğe karşılık.
Laiklik dışında bir kelimeleri, bir cümleleri yoktu. Kemal Kılıçdaroğlu bu noktada CHP'yi taşıdı. Bir yere kadar getirdi. Ben bundan dolayı başarılı buluyorum.
Hı hı.
Bu içerikten. Ama bunun dışında ya Allah aşkına Kemal Kılıçdaroğlu ile dalga geçiyor Ahmet Hakan, buyursun bir isim önersin. Buyursun.
Hayır, ben şey olarak söylemiyorum. Ben size şunu sormak istiyorum.
Yani Tayyip Erdoğan nefretini çıkarsınlar.
Siz Kemal...
Türkiye'de Tayyip Erdoğan nefretini çıkarsınlar, bir kenara koysunlar.
Hı hı.
Tayyip Erdoğan'ın karşısına kim aday olabilecek? Bakın o nefretle beslenen insanlar şu an şu şekilde oy kullanıyor. Tayyip Erdoğan'a oy verenler, Tayyip Erdoğan'ın karşıtına oy verenler.
Olanlar.
Yani demiyorlar bu Kemal Kılıçdaroğlu'dur, bu İmamoğlu'dur, bu Meral Akşener'dir değil.
Hı hı.
Tayyip Erdoğan'ın karşısındadır diye oy veriliyor. Ben diyorum ki o nefreti çıkardığımızda kimi koyabilirsiniz o karşıya? Siyasete bir boşluk var. Anlatmak istediğim bu. Bir lider sorunu bütün partiler için geçerli.
Evet.
Bundan dolayı hani ben ciddi ciddi böyle dalga geçen tavrı ben beğenmiyorum.
Peki ben size bu sorusu sorsam. Hayır, ben dalga geçme mi bu bilmiyorum.
Bana öyle geldi.
Ahmet Hakan'ın genel olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştiren yazıları var. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun başarılı olduğunu düşünmediği için. Şimdi Ahmet Hakan'ı savunduruyor.
Bana Kemal Kılıçdaroğlu'nu savun. Ya ilginç olan.
Bana da <laughs> ben de şu an Ahmet Hakan'ı savunuyor gibi oldum ama siz peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanabileceğini düşünüyor musunuz?
Hayır.
Adam onu demiyor mu hocam?
Hayır. Ama ben diyor bakın ne dedim? Şu an politika bir karşıtlık üzerine bina edilmiş.
Hı hı.
Şu an normalde Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu nefreti aradan çıkardığımızda bir yarışa girerse Tayyip Erdoğan %60 oy alır.
Hı hı. Evet.
Ama önümüzdeki seçim öyle olmayacak. Önümüzdeki seçim şu olacak. Tayyip Erdoğan ve ondan nefret eden karşısındaki kim varsa bundan dolayı evet diyelim ki Kılıçdaroğlu olsa %48 oy alacaksa Ekrem İmamoğlu olsa %49 ya da 47 alır.
Karşıtları. Ha bu
Budur anlatmak istediğim.
eyvallah. Tamam. Ben de Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu seçimde aday olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü bugüne kadar hani her çıkışında yenildiği için hani bugün itibariyle baktığımızda ekonominin kötü olması, işte hükümetteki bu israf durumları söz konusu olması, işte yeni neslin gelmesi, aynen büyük bir tepkinin olması hani biraz daha umut doğuruyor.
Yani şu an eli güçlü. Büyük bir tepki var. Yani yakalasa şimdi yakalar balığı diyorsunuz.
Aynen yakalasa şimdi yakalar, onda da o düşünce vardır diye dahil olabilir düşüncesindeyim ben. Ama yenilirse de bu defa gidebilir.
Ama ben
<laughs> O da var.
bakın yani Kılıçdaroğlu'na karşı ya hakikaten ben niye Kılıçdaroğlu'nu savunmak zorunda kalıyorum?
Hı? Ha, estağfurullah, ben sizi anlıyorum.
Ya adam 2 yıl önce Türkiye'deki 10 ilin 7-8'ini kazanmış.
Evet.
Bir partiden biz şu an Buket Aydın'ın durumuna düşmeyelim.
<laughs> Hayır, ben kazanamazdan ziyade evet.
Yani bu böyle bir insandan bahsediyoruz. Yani böyle bir ezber cümle var. Evet bakın ben Kılıçdaroğlu harika şu bu demiyorum. Diyorum ki CHP'nin kodlarını kısmen değiştirdi.
Evet.
İnşallah bu kalıcıdır. Benim ama orada bir şerh düşüyorum. İnşallah kalıcıdır.
Hı hı.
CHP biraz daha hani düşünün CHP'nin başörtülü adayı var ya.
Evet.
Ya bundan 20 yıl önce CHP'liydiler. DSP, CHP aynıdır. Mecliste dışarı dışarı diye tempo tutturan parti o DSP, CHP aynı koddur. O parti bugün başörtülü işte bizim meclis üyelerimiz var diyor. Belki yarın milletvekili aday gösterecek.
Evet.
Gösterdi de yanılmıyorsam geçen dönem gösterdi mi tam emin değilim.
Hatırlamıyorum.
Yani ama kod olarak artık başörtüye savaşan bir CHP değil, bu başarıdır. Burada evet Sayın Erdoğan'ın da katkısı çok fazladır ama gerçekten ben Kılıçdaroğlu'nun da katkısı olduğunu düşünüyorum.
Evet. Yani mesele biraz daha kazanıp kazanamayacağına yönelikti de. Tabii. Teşekkür ederiz.
Ama bütün siyasetçiler zaten öyle yapıyor.
Geçelim. E odur zaten. Peki geçelim.
Geçelim.